Herkese merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerle birleştiğim Türkiye'nin güzel ve ünlü isimlerinden olan bir zakalaydan yeni görüntüler geldi. Bir zakalay İbrahim Çelikoğlu'nun sevgilisi olan Natali Yarzan'la yeni görüntülerini paylaştı. Instagram hesabında gündem e, olan fotoğrafları sizlerle video halinde sunuyorum. Arkadaşlar bir zakalay ile İbrahim Çelikoğlu hakkında yeni video fotoğrafı haberleri izleyebilmek için kanalıma abone olup bildirim butonuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın.